Her şey insanın idealleriyle ilgili. Hayata, Filistin'e, Gazze'ye ve orada acı çeken insanlara dair idealleriyle. Bir keresinde bir balıkçıya biri sana artık balığa çıkamazsın dese ve silahıyla tehdit etse ne yapardın diye sormuştum. O da ya o ölürdü ya da ben demişti. İşte bu yüzden bana bundan bahsettiklerinde tamam tekneyi istediğiniz gibi yaparım demiştim ve sonunda yaptım da. O zincir 600 kilo biliyor musun? <laughs>